Alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Bu kadar İNKARCI ETRAFTA CİRİT atıyor. Bu kadar grup var. İlmine güvenen güvenene, yani ilmine toz konduran yok neredeyse. Kendi e, biliyorum havaları üst safhada. Allah imkan vermiş. Bir cevap verdiğin zaman yüzlerce, binlerce insan tanık olabiliyor. Bu kadar büyük bir rahmet kapısı. Güzel paylaşımlarla bu kadar insana ulaşılabiliyor. Yani normal de hiç ulaşamayacağın insanlara dahi ulaşıp hakikati sunma fırsatı. Bunları ee, bu kadar ilim sahibi, imanan, iman ehli nasıl, neden yapmıyor? Bu kadar fitne yayıyorlar, e, inkarcılar. Bu müminlerden belli bir kısım harici özellikle e, yani bir şeyler paylaşan, e, yorum anlamında, şey anlamında, yani e, bir şeyler yazan, döken Allah ona belli oranda hikmet ve ilim verdi aşikar. Neden siz bunlarla cihat etmiyorsunuz? Cennet yolunun cihat yolu olduğunu, o inkarcıların e, yalanlarını e, ezmenin ne kadar büyük bir mükafat, kan yolu, Rabbimizin hoşnutluğuna giden bir e, amel olduğunu bilmiyor musunuz? Bugün e, birkaç tanesine hamdolsun ki e, Rabbim fırsat verdi, e, cevap verdim. E, bir tanesi e, de şu anda hazırda inşallah cevap vereceğim bir e, şey. Ona da buradan cevap vermiş olayım. Belki de orada e, bir sebeplerle yazı birden kayboldu önümde. E, ama nihayette burada kayıt altında olduğu zaman e, iman edenler e, işte orada e, zehirlenen olduysa da inşallah bunu gördüğünde gidecektir şeyi. O e, ne yaptığını bilmez, kendine zulmedenin o e, saldığı zehir ancak onun zararını arttırmaktan başka bir şey yaramaz. Kalbi fitne olanlar e, bu sırada e, bu fitnelerden düşerler. İşte e, Fil suresinin baz alarak ebabil kuşları işte Kabe'ye e, şeye geldiler, e, Yıkmaya gelen orduyu yerle bir etti. E ondan sonra hem de Müslümanlar tarafından e, Kabe yıkıldı. Tırnak içinde Müslüman, <laughs> Kabe yıkan, saldıran, ne yaptığını bilmez insan, kendine kıyan, şeytanın elinde oyuncak olmuş insanlardır. Yani bir insanın kendine ne dediği değil, yaptığı önemlidir. Dediğinin önemli olması için, dediğinin doğru olması için. Şimdi evvela Allah'ın bir sünneti var. Her çok önemli bir sünnettir bu yasası. Allah hikmet sahibidir. Dilediğine dilediği şekilde dilediği gibi hükmeder. Yani Allah e, aciz bir topluluk vardır. Gerçekten bir gücü yoktur. Allah'a da içtenlikle bağlıdır. Onun bir duasıyla e, koca bir orduyu karşısında helak eder. Keza e, işte bir e, birbirini Allah bir imkan vermiştir Müslümanlara. Bu imkanı doğru değerlendirmedikleri gibi fitne yoluna başvurmuşlardır. Örnek Ceddim Ahmet Aleyhisselam'ın torunlarına yaptıkları o esnada çıkan fitneler gibi. Allah da onların başına musibet gelmesine izin verir ki Allah açık bir şekilde sizi e, sizi der e, kiminize kiminizin hıncını tattırırız yoldan çıkmanızdan dolayı. Allah insanların birbirine hıncını tattırır, gruplara bölünmesinin önünü açar. Bu Allah'ın verdiği ceza yöntemlerinden biridir. Yani e, bir de Allah mesela bir şeyi e, bir geçen gün de aynı şekilde bunu da söylemişti yine, e, daha önce ceza cevapta çok kez vermiştim ve bu insan e, benzeri belki doğrudan vermesem de, yani işte Allah beni hemen canımı alsın diyor. Allah hem <laughs> Allah varsa hemen canımı alsın. Yani haşa. E, bu Allah her zaman her şey benzer şekilde hükmetmez. Hikmet doludur. Değişmeyen yasaları vardır. Ama Kabe'nin örnek veriyorum. Ee, eğer Kabe'yi yıkarsanız her seferinde size e, bir ordu gönderirim, yerle bir eder. Bu benim yasamdır diye bir yasası, bize bildirdiği bir yasası yok. Böyle bir yasa varsa bu kişinin işte bir kere oldu niye ikinciye olmadı demesi haklıdır. Yani Allah e, bir kavmi e, yoldan çıktı. Resullerini inkar ettiler. Birini yerin dibine geçirdi. Birini suda boğdu. Resullerini inkar ettiler, azgınlık yaptılar. Birinin üzerine taşlar yağdırdı. Birini dondurucu soğukla kavurdu attı. Ama ben baktığın zaman hepsi Allah'ın gazabını çektiler üzerine. Niye? E, şuna benzer yani Allah niye birine suda boğdu, diğerini niye suda boğmadı? O zaman haşa e, bu işte bir terslik var mı diyelim. Hayır, Allah yasası e, daima gereği o temel yasa olan e, yasa işler ama dışarıda senin yasa zannettiğin yasa değilse elbette ki farklı işler Allah'ın dilediği şekilde. Bu yüzden de bir de gaybe giren bir konu yani ben bunu böyle kabul ettim de bu gaybe, gaybi bir konu, ne olduğunu bilmiyoruz ki. Tamamen gayb sallamasyon bir şey. Yani tarihte, tarih dediğin şey dahi bugünkü tarihe bakalım. En basitinden yani git farklı ülkelere, on tane farklı ülke on tane farklı tarih yazacaktır. Hatta kendi içinde muhalefet, iktidar, bilmem o bu işi herkes farklı tarih yazacaktır. Bu yüzden de biz gayb konusunu taşlamak hiçbir suretle gerçeği bulmakla hiçbir alakası yok. İşte Allah canımı niye? Hemen canımı alsın Allah varsa. O diyor. <laughs> Allah'a sen haşa işini mi öğretiyorsun? Allah senin dar kafana göre hareket edecek, öyle mi? Senin zaten şeytana mağlup olmuşsun. Zaten e, kitabın Allah'tan olduğunu anlamayacak kadar dar bir akla kendine zulmetmişsin, ihanet içindesin. Allah eğer ki inkarcıların öyle atıp tutmasına göre haşa hareket etse zaten ne yaptı belli şey olmaz. Yani e, gerçek anlamda bir yasası olmaz. Yani e, nasıl daha şey diyelim, Allah bu bir yasadır. Bak mesela Allah imtihanı koymuş. Bu bir yasa. Yani Allah diyor geçen bir söz olmasaydı onların o aralarında hüküm hemen verilirdi. Allah bir yasa koymuş. Yani siz ne kadar azgınlaşsanız da belli bir seviyeye kadar Allah'ın gazabını çekebilecek yasa. Allah e, dilediğini dilediği zaman hükmeder. Hiçbir şey Allah'ın önünde hiçbir engel yoktur. Yani sen e, bu örneği daha önce de verdik. Bununla özdeşleşsin. Yani bir insan canı mercimek çorbası ister. Sonra hiç kimseye hakkını yemeden, israfa da girmeden Daha mercimek istedim. Dur bir saniye ben vazgeçtim. Örnek veriyorum kelle paça olsun demesinde ne sakınca var? O hiçbir sakınca yok. Yani bu kadar şeydir. Allah da hiç kimsenin hakkına asla girmez kıl kadar ve onu e, herhangi bir şeyi dilediği zaman değiştirmesi önünde, herhangi bir şeyi dilediği zaman değiştirmesi önünde hiçbir engel yoktur. Yani Allah'ın gücü her şey yeter. Ezanı işittim bir an, işitelim inşallah bir anda. Allah Resul gönderen subhanallah. Yani inkarcılar, ölüm zaten kesin gelecek. Son soluk tükendiğinde hiç kimse artık bir tane daha alamayacak. O gün bir tanesi de alay almış keza bu inkarcılardan biri. Gerçekten insan kendine çok büyük zulüm ediyor. Ne yaptığını bilmez halde. Yani akıl almaz bir olay. Yani Allah yeteri kadar delil zaten vermiş. Yeteri kadar delil verdikten sonra sen ne diye daha inkarın peşine düşüyorsun ki? Diğer e, belki ilk cevapta o. Diğer e, biziri işte yeryüzündeki e, Allah katındaki en şerliler, en kötüler kafirlerdir. Ayeti ne paylaşmış? O ayetin e, baz alarak e, işte fakat tecavüzcü var, sübyancı var, osu var, busu var. Niye? Kafirler en şeydir, en şerlilerdir. Bak inkar sebebi diye de koca grubun içinde paylaşmış. Hiç düşünmeden, etmeden ağırlan böyle saçma sapan. Yahu bre akıl, akıllı insan, <laughs> akıllı diyelim, belki akıl gerçekten e, halini düzeltir. Hiç öyle görünmüyor ama en azından öğüt alacaklara gitsin bu sözümüz. Yahu Allah zaten kötülüğü men eder. Tecavüzcü en kötü neden değil. Allah tecavüzü yapıp yapan aferin mi demiş. Zinaya yaklaşmayın demiş. Pislikten uzak durun. Haksızlığın gramına yaklaşmayın. Allah'tan üzerinize korkun. Ancak iyilik yapın. Kötülük yapmamak er, bir şey değildir.
Bir iyilik değildir. Zaten yapmaman gerekir. Zaten bu sana yakışmayan, zaten senin e, yaratılışına ihanettir. E, senin o pisliği yapman için sadece o değil, daha ne pislikler var eğer günah bazında sayarsak. Bir adamı suçlu yere öldürmek, bir adamı suçlu yere hapsetmek, bir adama işte ne bileyim bir sürü bir sürü bir sürü haksızlıklar var. Adamın cen, cennetini gasp etmek için çırılçıplak soyunan insanlar. Bir tanesi de demiş işte çıplaklar işte dekolteli işte açıklar neden cehenneme gitsin? Ya bu sen Allah resmen onun cennetine kastediyorsun. Aklını saçma salak yerlere çekmesi için o motivesini değiştiriyorsun. Başka birinin hayatına doğrudan müdahale ediyorsun sen. Basit bir şey değil ki bu. Öyle bir hakkın yok bir kere. Akla e, ziyan, bir sürü sebep, saçma sapan Allah men ettiği ahlaksızlığa davet ediyorsun insan. Kendinde e, bir sürü insana, artık kaç tane ise o kadar insanı Allah'a zikredeceğine, doğru iş yapacağına, onu o kadar yapılacak güzel iş varken elbette ki bütün işler ancak Allah her şeyi kuşatmış. Allah üzerinde hakimdir. E, bilinciyle yapar Müslüman. O kadar güzel yapacak iş varken sen onu pisliğe, Allah'ın men ettiği yola davet ediyorsun. Elbette ki bunun faturası, bedeli var. Allah halini düzelten, tövbeden iyilik yapanlara karşı rahmeti, merhameti çoktur. Şimdi Allah'ı inkar etmek nankörlüktür. Açık bir şekilde Allah inkar edilemeyendir. Delilleri sunar ama yalanlarla inkarın derdine düştüğü zaman bu kişi e, nankör olur. Misal bir kişi haşa e, o pis işi yaptığı zaman Allah'ın ne yapmış olur? Ayetini inkar etmiş olur. Yani o kötülüğü yapmadan önce bir kişi önce inkarcı olması lazım. Yoksa onu yapamaz. E, bu arada günaha ben e, bilmeden yapmak, bir kere yanılarak bilmem nefsini bir çeşitli şekilde e, çok çok ağır, e, zulüm olduğu, yanlış olduğu apaçık belli olan konular elbette ki e, bir şey olmaz. Telafisi yine Allah'a gerçekten dönerse ayrıdır ama yani bir adamı bir yanlışlıkla bir kere adamı öldürdüm, öyle bir şey yok. Onun ne kadar saç, saçma şey her türlüyle yanlış oldu. Yani açık seçik ortada, hiçbir kitabın kesin dahi bilmesin bir insan. Hırsızlığın, arsızlığın bir sürü şey ne kadar yanlış oldu aşikar. Bunları sen tutup da yaptın, başkasına o kadar ağır zulüm şeyler yaptın. Gerçekten tövbe nasip olur mu? İşte orası muamma.
E, Rabbimiz göklerin ve yerin hakimidir. Görünen de görünmeyen de bilendir. Zaten bütün kötülüklerin kaynağı insanların nankörlük ederek inkar etmesinden besleniyor. Bu yüzden de inkar, aklını kullanmayan, Allah katında artık inkar edip aklını kullanmayan, e, fıtratına Allah'ın verdiğine ihanet edenler Allah katında en şerlilerdir. Rabbimize sığınalım. O üzerimize tanıktır. Görünen de görmeyen de bilendir. Hakimiyet Allah'ındır. Takip edin.